Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Okuma dizisi beşinci kitap ilk iki sayfasını okuyoruz. H harfi ile ilgili metinler. Şimdi birlikte başlayalım. Siz de benimle beraber okumaya çalışın. Önce heceleyerek sonra hızlıca okuyacağız. Başlıyorum. Hatice ninem, Hatice ninem, Hatice ninem sabah horoz ötünce kalktı. Hatice ninem sabah horoz ötünce kalktı. Hemen masayı hazırladı. Hemen masayı hazırladı. Yemekten sonra bahçeye çıktı. Yemekten sonra bahçeye çıktı. Hortumla sebzeleri suladı. Hortumla sebzeleri suladı. Lahana topladı. Lahana topladı. Hatice nineme hediye aldım. Hatice nineme hediye aldım. Sehpanın üzerine koydum. Sehpanın üzerine koydum. Hediyeyi açınca çok mutlu oldu. Hediyeyi açınca çok mutlu oldu. Bu hırkayı giydikçe seni hatırlarım dedi. Bu hırkayı giydikçe seni hatırlarım dedi. Şimdi metnimizi bir de hızlıca okuyalım. Hatice ninem. Hatice ninem sabah horoz ötünce kalktı. Hemen masayı hazırladı. Yemekten sonra bahçeye çıktı. Hortumla sebzeleri suladı. Lahana topladı. Hatice nineme hediye aldım. Sehpanın üzerine koydum. Hediyeyi açınca çok mutlu oldu. Bu hırkayı giydikçe seni hatırlarım dedi.
Şimdi ikinci sayfamıza geçiyoruz. Önce heceleyerek sonra hızlıca okuyacağız. Hayalci Hasan, hayalci Hasan. Hasan hep hayal kurardı. Hasan hep hayal kurardı. Uçmak en büyük hayaliydi. Uçmak en büyük hayaliydi. Hasan bir gün hayalinde uçuyordu. Hasan bir gün hayalinde uçuyordu. O sırada bir helikopterle karşılaştı. O sırada bir helikopterle karşılaştı. İçinde arkadaşı Hakan vardı. İçinde arkadaşı Hakan vardı. Hasan Hakan'a hemen çekil yoksa çarparım dedi. Hasan Hakan'a hemen çekil yoksa çarparım dedi. Hakan onu dinlemedi. Hakan onu dinlemedi. Tam çarpacakken hayal sona erdi. Tam çarpacakken hayal sona erdi. Hasan derin bir oh çekti. Hasan derin bir oh çekti. Şimdi metnimizi hızlıca okuyalım. Hayalci Hasan. Hasan hep hayal kurardı. Uçmak en büyük hayaliydi. Hasan bir gün hayalinde uçuyordu. O sırada bir helikopterle karşılaştı. İçinde arkadaşı Hakan vardı. Hasan Hakan'a hemen çekil yoksa çarparım dedi. Hakan onu dinlemedi. Tam çarpacakken hayal sona erdi. Hasan derin bir oh çekti. Metinlerimizi bitirdik. Videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere, hoşça kalın.